Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün yine çok güzel, efsane, on numara videoyla karşınızdayım. Bu videoda Cakal'a tepki vereceğiz.
Yol dikeni telse yolda kalmam, altı patlar çakal dikkatli kaptan. Patlar silah pat pat kulaktan. Paraşüt çat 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 at sel paktan. Çapşal kızlar çarşı pazar karışı. Kazanırız sondan gelsek de yarışı.
Biliyorsunuzdur arkadaşlar, Cakal'la Yung Ouzo'nun çok beklenen bir feat'i vardı. İsmi de Nike Pro'ydu.
Nike Pro tight bebek oldum online.
Fakat şarkı sızdırıldığı için Cakal şarkıdan Yung Ouzo'yu çıkardı ve şarkının ismini Hayran Kalıcan yaptı. Hiç beklemiyordum arkadaşlar bu şarkının çıkmasını fakat dün Cakal bir story attı şarkı çıkarıyorum diye, bam diye şarkıyı çıkardı yani. Gene tabii ki kendi kanalından çıkardı ve dokuz saatte on altı bin dinlendi. Ya arkadaşlar Cakal için gerçekten az bir rakam ya. Belki Spotify'da yüksektir bilmiyorum ama prodüktörlük koltuğunda Astral oturuyor. Bilmiyorum Cakal'ın daha önce Astral'le bir işi var mı, ben yok diye hatırlıyorum. Evet, şarkı gene klipsiz, yapacak bir şey yok. Bu arada şarkı bir otuz yedi, bayağı kısa. Tepki kısmına geçmeden önce kardeşim alt taraftan abone olup videoyu beğenirsen gerçekten çok mutlu olurum. Bak bu kadar senin için emek veriyorum. Bir abone olursan efsane olur. Bayağı eğlenceli bir şarkı gibi gözüküyor. Bu arada Cakal'ın iki üç hafta önce çıkardığı Yakalarsan isimli şarkısına tepki vermiştik. Gidip kanaldan izleyebilirsiniz.
Ayşe Melisa Açelya gaza bassın asunaz. Aysun Aleyna Alisa ortam kezban kaldırmaz. Bebek kaliteli malsa bu bak bunu kaldırmaz. Bizim masamızda bizden başka kimse hesap ödemez.
Yani arkadaşlar tam yazlık bir şarkı olmuş. Club'larda orada burada bayağı dinlenecektir arkadaşlar bu şarkı. Yani bu şarkının net elli milyon stream'i var, iddiada koyarım. Ama mix mastering bana biraz garip geldi ya. Böyle autotune fazla kaçmış gibi.
Evrim geçiren lise aşkım Berna gibiyim. Yoktur dengim. Mesleği kendim seçmedim. Olunmaz doğulur ünlü. Geceleri cemaat cümbür. Takılıyoruz ama bilmiyorum kaç gündür. Yatık alayım diyor günde kaç sürtük. Instagram'dan dürtüp senden koku yapacağım.
Arkadaşlar burayı zaten TikTok'tan falan biliyorsunuzdur. Yatık alayım diyor gününe kat sürtük.
Tuzaklarda bir yerlerde bir anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlan takacağım. Bu yüzden aracan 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 beni çok arayacaksın.
Arkadaşlar yalan söylemeyeyim, nakarat gerçekten güzel olmuş. Ama kardeşlerim bence şarkının eski hali daha güzeldi ya. Yung Ouzo'nun verse'ünü ben beğeniyordum.
Çakal Evo kervanında gacılar var. Yapar truck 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 truck
Evet, şimdiden hayal edebiliyorum arkadaşlar bu şarkıyı, bu twerk kısmını kullanıp twerk atacak kızları.
truck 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 truck.
Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Yani arkadaşlar genel olarak ben şarkıyı beğendim ama dinler miyim orası tartışılır. Yani bir ortamda çalarsa falan kapatmam ama açmam da yani arkadaşlar bu şarkıyı açıkçası. Yung ouzo'lu çıkarsaydı belki şarkı dinlenirdi arkadaşlar, yani ben de dinleyebilirdim. Onun dışında şarkı klipli olsaydı daha güzel olurdu. Bu arada Cakal dün bir story attı. Ben sürprizleri severim. Ansızın bir drill klibi gelebilir diye. Yani merakla bekliyorum arkadaşlar. Cakal'ın drill klipleri biliyorsunuz güzel oluyor. Antrikot'tan bildiğim kadarıyla. Bu videonun da burada sonuna geldik kardeşlerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence gayet güzel bir video oldu. Videoyu beğendiysen kardeşim alt taraftan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Başka yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.